Öpücük mü daha güzel, simit mi? Hmm. Öpücük. Tamam. Peki o zaman öpücük mü daha güzel, çorba mı? Hmm. Öpücük. Tamam, öpücük mü daha güzel, gazoz mu? Oo. Hmm. Gazoz. <laughs> Yaşa be Alişom, gazozdan güzeli var mı be? Öpücük de gazoz. <laughs> <laughs> ah Alişom. Her yerim acıyor zaten. <laughs>